Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz çapa modelinin anlatımını yapacağım. Beraberce çok kolay bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Lacivert ile paylaşmayacağım, anlatmayacağım. Farklı bir ip kullanacağım. Böyle pembe renkli farklı bir iplikle modelimizi yapacağız. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Tulum önlerinde, kazak önlerinde, bere önlerinde kullanabilirsiniz. Ben daha önce bir tane tulum yapmıştım kanalımda. Şöyle göstereyim bakın. Çok tatlı, çok cici bir tulum. Şöyle. Bunun ön kısmında kullandım. Dediğim gibi sizler dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Bir hırka yaparsınız, önünde kullanırsınız, cep kısmında kullanırsınız. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Herhangi bir bebe yünü kullanabilirsiniz. 2,5 milimde tığ kullandım. 4 numara 2,5 milimlikte bir tığ kullandım bunun için. Öncelikle rengimizi alıyoruz. Bir tane küçük bir sihirli halka yapacağım. Bir zincir çekiyorum. İpime doluyorum, batıyorum. Tığımda 3 tane var. Hepsini tek seferde topladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Hepsini tek seferde topladım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve hepsini tek seferde topluyorum. Yani çakma trabzan yapmış olduk. Daha sonrasında şu ipi çekiyoruz ve bu halkayı kapatıyorum. Ve bu ilk başlamış olduğum zincirimle çakma trabzanımın hemen şuradan tepesiyle bakın birleştireceğim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane zincir çektim. İpimi doluyorum. Şöyle dördüncüye bir tane trabzan yapıyorum. 1. Zincirimi saymadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan yapıyoruz burada. 7, 8, 9 ve 10 tane trabzan yapıyorum. Baştaki bu zincirimle birlikte de 11 tane olmuş olacak arkadaşlar. Daha sonrasında hemen şurada o bir tane zincir çekmiş olduğumuz hani sihirli halka içerisinde bir çakma trabzan bir zincir yapmıştık. Hemen onu şöyle boşluğa arkadaşlar bakın. Şurada boşluğa batıyorum. Şöyle içinden çıkarıyorum. Daha sonra bir zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne yapıyorum. Bir zincir, aynı yere tekrar bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 13 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 ve 13. Tekrar ipimi doluyorum ve burada zincirimle birlikte 11 tane trabzan yapmıştık. Burada da yine aynı şekilde yapacağım. Şöyle dördüncüsüyle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9 ve 10. Evet, 10 tane de buraya trabzanımızı yaptık. Tekrar şuraya kaydırma tekniğiyle bağladım. Yine yanındakini kaydırma tekniğiyle bağlıyorum. Ve bütün bakın şurada trabzanlar yapmıştık. Hemen şu tepeleri, şu kısımlarına yine kaydırma tekniğiyle kaydırarak gidiyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Şu kısımlarına. Şöyle kaydırma tekniğiyle başa kadar geleceğim. Hepsine tek tek batıyorum.
Evet. En sonda şuraya batıyorum. Uca kadar gelmiş oldum. Bakın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sık iğne yapacağız. Şu ikinci zincirime sık iğne yapıyorum. İpimi doluyorum. Üçüncü zincirime de çakma trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doladım. Şuraya bakın, şu baştaki zincirin şöyle boşluğa değil içine, yani ilmeklerine üzerine batıyoruz. Şuralarına. Bakın. Burada bir trabzan yaptım. İpimi iki kere doluyorum. Tekrar bakın, zaten o bir zincir olduğu için şöyle ilmeklerini zincir aralarına zincire batıyoruz. Üçlü trabzan. İpimi bu sefer 3 kere doladım. Sondakine de batıyorum. Bakın 2, hep 2 2 çıkacağız. 4 kere de ip, bir tane zincir çektim. Şimdi bakın şöyle bir zincir çektim. Şöyle arkada bakın şu şöyle buraya batıyorum, kaydırıyorum. Altta bir tane daha var. Kaydırıyorum. Daha sonrasında da şu ilmeğime yapıyorum ve kaydırıyorum. Yine kaydırarak diğer başa kadar geleceğim. Şöyle göstereyim bakın çapanın o kısmını size. Şöyle isterseniz tekrarlayayım. Kaydırma tekniğiyle buraya kadar geldik. 3 tane zincir çektik. Zincirin ikincisine sık iğne yaptık. Üçüncüsüne çakma trabzan. Daha sonra buradaki şu ilk başlarkenki zincirimi yararak zincir aralarına bir tane trabzan, bir tane ikili trabzan, üçlü trabzan, yani iki kere doladım. Bir tane de dörtlü trabzan, dörtlü trabzan, yani 3 kere dolamış olduk arkadaşlar. Sonrasında da onun üzerine kaydırma tekniğiyle gelerek buraya kadar geldik.
Burayı da geçiyorum yine. Diğer tarafta da aynı işlemleri yapacağız ama ikisi de aynı yöne baksın diye bakın burada o uç kısımlar, sivri kısımlar aynı tarafta. Onu da ayarlayacağız. Şimdi bir gelelim oraya kadar. Evet, sondakini de şöyle şurada batıyorum. Yine bakın sondaki şu zincirimin üzerine geldim. Şu gördünüz. Evet, en son bitirirken dörtlü trabzanla bitirmiştik. Şimdi burada 4 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere ipimi doluyorum. Üçlü trabzan yapacağız. Yani bu taraftakileri tersten yapıyoruz şimdi. Tersten başa doğru geliyoruz. Üçlü trabzan, hep 2 2 çıkıyoruz ilmeklerimizi. Daha sonra bir kere doluyorum. Normal trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Burada da başlarken aynısını yapmıştık. Bir tane sık iğne yapıyorum ikincisine. İpimi doladım. Üçüncüsüne de çakma trabzan yapıyorum. Evet. Ve hemen bakın şuraya kaydırma tekniğiyle bağladım. Tekrar kaydırarak, yani kaydırma tekniğini uygulayarak şu ortaya kadar geleceğim. Evet. Ortaya kadar geldim. Yani bakın şöyle göstereyim. Şu sihirli halkam hemen bir ortasına değil bir yanındayım. Şöyle bakın. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. İpimi doluyorum. 1, 2, çakma trabzan yapıyoruz. Bakın ipimi doluyorum ve tek seferde çıkarıyorum. Tek seferde çıkardım. 3, tek seferde çıkardım. 4. 4 tane çakma trabzan yaptım. 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. İpimi doluyorum. Bu sefer trabzan yapacağız arkadaşlar. 4 tane trabzan yapacağız. Zincirim dahil. Yani şu baştaki dahil olacak. 2, bakın 1, 2, 3, 4. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi çakma trabzan yapacağım. Bakın ilkini 4 tane çakma trabzan yaptım. Daha sonrasında 4 tane normal trabzan yaptım. Yani ikili trabzan. Şimdi yine çakma trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Şöyle batıyorum. Bu birinci. Bu ikinci. Üçüncü ve dördüncü. Evet, 4 tane yaptık. Şimdi tekrar ipimi doluyorum. Bakın şöyle şuraya gözüküyordur inşallah. Şuraya bir tane çakma trabzan. İpimi doluyorum. Buradaki bu trabzanı yarıyorum. Şöyle, yani boşluğuna değil, hemen içinde bir yere batıyorum arkadaşlar. Tekrar çakma trabzan. Şuradaki ilmeğe çakma trabzan. Ve şurayı da bakın şuradaki 4, yani şu kanadı da hemen sonundaki zincire, yani şu trabzanın hemen sonundakine kaydırma tekniğiyle bağladım. Döndürüyorum ve bir kaydırma tekniği yapıyorum. 2 kaydırma tekniği, 3 kaydırma tekniği. Tekrar düz tarafıma dönüyorum arkadaşlar. Şöyle dönelim düz tarafa. İpimi doluyorum. Şu anda örgümün düz yüzündeyim. Şu zincirimizi burada düzeltelim arkadaşlar. Evet. İpimi doladım. Hemen ilk zincirime, bakın zincirimin ilkine, birincisine trabzan yapacağım. Tekrar o kısmı göstereceğim. Şurada biraz o kısma batmak zor oluyor arkadaşlar. Şöyle şuradaki, yani şu çekmiş olduğum ilk zincire trabzan yapıyorum. Birinci, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane trabzan yaptık buraya. Daha sonrasında bakın burada zaten ortaya gelmemiştik. Şu bir iki tane atlıyorum. Pardon, bakın şuradaydım. Şu kısma şuraya batacağım. Şuradayım. Şu ortadakini atlıyorum. Şu yanındakini kaydırma tekniğiyle bağladım. Bir zincir çektim ve ipimi koparıyorum. Şöyle bir göstermiş olayım size. Evet. Şimdi şu yuvarlak halkasını yapacağız arkadaşlar. Bu iplerimizi de burada gizleyeceğiz birazdan. Ama önce halkayı yapalım. Evet. 9 tane zincir çekeceğim. Pardon 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Daha sonra bu halkayı şöyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. İçerisine batıyorum. Şu ipi de yürüteceğim. Bakın 3 tane var. Çakma trabzan yapıyoruz. 1. Yani hepsini tek seferde çıkarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yani çok aslında saymaya da gerek yok. Böyle içini dolduracağız. Şöyle sıkıştıralım biraz. Daha sonrasında da birleştiriyorum. Bir zincir çektim ve yine ipimi koparacağım. Şimdi bunu şöyle arkada bir gizleyelim ipimizi. Şöyle ilmeklerin altından gizliyorum. Evet. Şimdi bir tane iğneye ipliğimizi birazcık takalım.
Şu ucunu düğüm yapalım. Evet, şimdi şuraya bunu ekleyeceğiz. Düz tarafından şöyle tutturacağız. Döndürüyorum. Şöyle altta kalsın. Şimdi şöyle bakın. Ucundan tuttum buraya. Daha sonra burada zaten bir zincir var arkadaşlar. Her bir zincirine birer kere bağlıyoruz. Düz bağlansın diye. 2 ve yine zincirin sonu, burada da 3. ilmeğime bağladım. Şöyle önden de bakacak olursak tamamdır. Şimdi bunu içinde yürütüp iyice sabitliyorum bunu buraya. Evet, ipimizi de kesiyoruz. Şuradaki ipleri de gizleyelim. Bunları da yine şöyle ters kısımdan arkadaşlar şöyle tersten şu ilmeklerimizin aralarından geçelim ve örgümüz çok böyle temiz, muntazam olsun. Evet, şöyle sonuna kadar getirin. Şimdi ben gösterdiğim için çok da önemli değil ama siz uzunca yürütün içinde. Evet. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi üzerindeki bu sarıyı da yine sizlerle paylaşayım. Sarı ipimizi alıyoruz. Şöyle ben 26 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 16, 17, 18, 19, 20, 25 ve 26 tane zincirimi çektim. Bakın batıyorum. Üzerine bütün zincirlere batacağım ve şöyle içinden kaydıracağım. Yanındaki zincire batıyorum. İçinden kaydırıyorum. Batıyorum, içinden kaydırıyorum.
Bu şekilde bütün zincirlere batarak dibe kadar gelelim arkadaşlar. Böyle kaydırma tekniğiyle bir zincir oluşturmuş oluyoruz. 3 boyutlu bir zincir. Şimdi dilerseniz sonuna kadar gelelim. Evet, sonuna kadar geldim. Bir tane de zincir çektim. Ve şöyle ipimi koparıyorum. İyice sıkıştırdım. Şuradaki iple aynı hizada olsun diye kestim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şunu da yanıma alayım şöyle. İkisini bir görün. Bu şekilde çapamızı tamamlamış olduk. Dilerim beğenirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok tatlı iki tane çapamız oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyifle örersiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.